Bahsediyoruz. İşte hiç kendimizi, bu erdemlerimizi nasıl kazanabiliriz tekrar? Bunlar bize evet doğuştan verildi. Biz bu hayata geldik. Her şeyi unuttuk. Ve biz bunları tekrar hatırlamaya geldik. Neden kendine hatırlamak için şans vermiyorsun? Neden kendine e, hani diyorlar ya, bir şansım daha olsaydı, bir şansım daha olsaydı dememek için şu an bu videoyu seyreden arkadaşım, neden kendine bir katkı, bir katkıda daha bulunmak istemiyorsun? Lütfen öncelikle bende hangi erdemler var? Ben gerçekten erdemli bir insan mıyım? Önce kendimize soralım. Sonra bizdeki hangi erdemler eksikse onları tekrar kazanmaya çalışalım. Kendi hayatındaki dönüşümleri başlatırsan, önce etrafını değiştirip dönüştürmek değil, önce kendini dönüştürmek için yola çıkarsan, ben hatamı kabul ettim. Bakın şu an ben de deniz kenarındayım. Sü- sürekli düşünüyorum. Ben hatamı kabul ettim. Bütün hata bende. Hayatınızdaki ne kadar insan varsa, sizi öfkelendiren, size kızan, size işkence eden, sizi üzen bütün insanlara gözünüzün önüne getirin ve onları, onlara şöyle bir gözünüzün önüne getirdikten sonra onları şöyle bir affedin. Affetmek özgürlüktür. Affetmek seni özgürleştirir. Affetmenin anlamı nedir biliyor musunuz? İlla o insana gidip de seni affediyorum demek değildir. Sizler bir insanı e, yüzüne gidip seni affediyorum demek önemli değildir. Onu bilinçaltınızda affedin. Çünkü affetmek o kişiye şunu söylemektir. Senden gelen negatif enerjileri kabul etmiyorum. Yani kendinizi özgürleştirmek, bilinçaltınızdaki blokajlara sebep olmaması için ilk önce affedin. Sonra deyin ki hayatımdaki dönüşümleri sevgiyle kabul ediyorum. Ben bunu hak ediyorum. Bu benim doğal hakkım. Öncelikle kendimi dönüştürmeyi niyet ediyorum. Ben hatalıyım. Şu ana kadar hayatın sorumluluğunu almadım. Şimdi hayatımın sorumluluğunu alıyorum. Bunu derken tabii bütün düşüncelerimizin sorumluluğunu almış oluyoruz. Ve kendimi dönüştürmeye niyet ediyorum. Bunun için hayatın bana verdikleri, öğrettikleri her şeyi, evrenin bana gönderdiği her şeyi benim iyiliğim için olduğunu kabul ediyorum. Aldım, kabul ettim.
Ve ben dönüşmeye niyet ettim dediğiniz zaman önce kendimizi dönüştüreceğiz. Bütün hatalarımla kendimi olduğum gibi kabul ettim. Bütün hatalar benim diyeceğiz arkadaşlar. Bu hataların hepsini ben yaptım. Beni çok kıskanan bir insan mı var? Bunun sorumlusu bendim. Ben bu düşünceyi ürettim. Ben kendi dünyamda bunu yarattım. O insanı beni kıskandığını düşündüm. Öyle bir insan profili çizdim belki de hayatımda. O insan beni kıskandı. Suç onun değil. Suç benimdi. Ben yarattım onu. Ben istedim. Bu benim hatamdı. Kendi kendinize düşünün bunları. Gidin bir deniz kenarına oturun. Bir orman, herhangi bir sakin bir odanızda da olabilir. Kendiniz şöyle bir köşeye çekilin. Bütün hayatının sorumluluğunu alıyorum. Bütün hata benimdi. Bakın karşınızdaki insan size ne yaparsa yapsın. Ne kadar kötü olursa olsun hata benimdi dediğiniz zaman işte orada dönüşüm başlamıştır. Orada dönüşümü başlatıyorsunuz. Farkında olmasanız da, hissetmeseniz de şöyle bir dön- dönüyorsunuz. Yaradan sizi şöyle bir dönüştürüyor. Dönüşüm başlamış demektir. Neden? Fark ettiniz artık. Biz özümüzde, ha, çünkü biz ne yaşarsak insanlar kendi yarattık, yaptıklarından dolayıdır. İsra Suresi diyor ya. Çünkü biz onları düşünmeseydik, onları hayal etmeseydik onlar dünyamızda gerçekleşmeyecekti. Bütün hata benim dediğiniz zaman işte dönüşmeye başladınız. Önce kendini dönüştür, ufak ufak hayatında bunları dene. İş hayatında arkadaşlarına karşı küçük küçük. Önce kendini dönüştürmeye başladıktan sonra her gün biraz biraz. Örneğin sessiz sakin odana geç. Şöyle bir mum yak. Şöyle bir geçmişine git. Çocukluğuna git. Çocukluğunda kendini gör. Bütün blokajlarını, negatif enerjilerini, yaptığın bütün hataları, depresyonları, travmaları gözünün önünden geçir. Ve hepsinin sorumlusu sen olduğunu, hatalar yaptın, kabul et, kabule geç. Kabule geçmek seni özgür bırakacak ve dönüşüm başlayacak. Hepsinin hatalı sorumlusu bendim, kabul ediyorum diyoruz. Ve şu an kendimi dönüştürmeyi seçiyorum diyoruz. Ve ondan sonra her gün kişisel gelişim videoları izleyin, kitaplar okuyun. Ee, Recep Özer Akademi, Recep Özer'i takip edin. Çok güzel cin arındırma sistemleri ve tetiğilikle his yüklemeleri yapıyor. Bizleri takip edin arkadaşlar. Bizler, bizler de hala öğrenmeye çalışıyoruz. Bir basamak, bir basamak, bir basamak. Öğrenmenin sonu yok. Sonsuz bir varlık içerisindeyiz. Sonsuz bir ilim içerisindeyiz. Ama lütfen sezgisel çağa, sezgisel çağa girdik. Bakın dünyamız manyetik alan.
Gittikçe inceliyor. Ve bununla ilgili daha ayrıntılı video vereceğim sizlere. İnşallah. Telepatik savaşlar başlıyor. Kendimize sahip çıkmazsak, yani bilinçaltımıza sahip çıkmazsak, bilincimize sahip çıkmazsak bizleri zaten yaşarken öldürmüş oluyorlar. Lütfen dönüşümü seç arkadaşım. Şu an zaten sen dönüşümü seçtin ki şu an benim videomu izliyorsun. Ve lütfen bunları pratik yap, hayatında uygula. Neden olmuyor deme. Nasıllar Yaradan'ın işi diyor Recep Özer. Nasıllar Yaradan'a ait. Bizim işimiz değil. Hani dedik ya, sorularda yaşa bırak. Dönüşümü başlatmak istiyorsan ben nasıl başlattım arkadaşlar? Bakın Vianna Stibal ne diyor biliyor musunuz? Yaradana diyor, Yaradan'ın Yaradan'la bağlantı kurmak, onu hissedebilmek, ondan zihinle Yaradan'ım arasında e, Yaradan'dan gelen duyguları, sevgiyi hissedebilmek, bağlantı kurmak benim tam elli yılımı aldı diyor ya. elli yılını. İnsanlar düşünce, zihni, o zihne bazı şeyleri öğretebilmek ve hatırlatabilmek için ve Yaradan'la bağlantı kurabilmek, yani bazı şeyler için mücadele ediyorlar. Zihnen, bedenen mücadele ediyorlar arkadaşlar. Havadan o hale gelmiyor insanlar. Neden sen de yapmayasın? Neden kendini harcayasın? Ben de bunu dedim ki vay be, on üç sene sonra ben Yaradan'ımla nasıl bağlantı kurarım? Şimdi anladım dedim. Çok yanlış gitmişiz. Yani belki orada öğrenmemiz gereken şeyler vardı. Deneyimler. Çünkü biz bu dünyayı bunu deneyimlemeye geldik değil mi? Her şeyi deneyimleyeceğiz. Benim orada almam gereken dersler vardı. Tekamülüm, belki dönüşümüm şimdi oldu. Ve şu an dönüşüm aşamasındayım. Kendimi dönüştürmeye çalışıyorum. Hala dönüşüm aşamasındayım. Hala var blokajlarım. Onları da tamamen iyice çözdükten sonra tamamen yani e, nasıl bir özgürlük, işte onu hep beraber deneyimleyeceğiz. O yüzden lütfen kendinizi ilk önce kendinizi dönüştürmeyi diyet edin. Ve zaten senin dünyan, sen kendini dönüştürdükten sonra bolluk, bereket, aşkı beklemene gerek yok ki. Zaten senin dünyanda bolluk, bereket, aşk, para, her şeyin dönüşmeye başlayacak. Bolluk, bereketi, zenginliği, aşkı hissedeceksin, yaşayacaksın. Çünkü senin dünyan, çocukların nasıl olmasını istiyorsan, annenin babanın nasıl olmasını istiyorsan, sana nasıl davranmalarını istiyorsan, işte sen kendini dönüştürdün ya, bütün blokajlar kalktı. İşte onlar sana senin istediğin gibi davranacaklar. Senin istediğin gibi hareket edecekler. Çünkü sen dönüştürdün, hayatında negatif bir şey kalmadı çok şükür. Şükretmeyi öğreneceğiz. Bu yüzden erdemler, lütfen erdemler kazanmaya devam edelim arkadaşlar. Dünyada nerede olursanız olun. Bakın her insanın bir yaşadığı olay var, deneyimler var. Ne olursa olsun şunu unutmayın.
Her şeyinizin var olduğunu bilebilirsiniz. Çok zengin olabilirsiniz. Ama sürekli içinizde bir boşluk olacak. Sürekli içinizde bir doyumsuzluk olacak. Çünkü neden? E çünkü sizler içsel yolculuğa hiçbir zaman başlamayıp kendi kişiliğinize katkıda bulunmadınız. Erdemler kazanmaya çalışmadınız. İşin böyle e, şefkat, şefkat kısmını unuttunuz. İşin cömertlik kısmını, işin yardımseverlik kısmını unuttuk. Değil mi? İstediğin kadar paran olsun, her şeye sahip ol. Ama bunlara, erdemlere sahip olmazsan, sevmeye, sevilmeyi hissetmezsen, sevgi vermezsen, sevgi de zaten alamazsın. Hiçbir insan sahip olduğu, sahip olmadığı hiçbir şeyi karşı tarafa veremez. Önce kendin sahip olacaksın. İşte erdemleri kazanacaksın. Erdem sahibi bir insan olacaksın. Yoksa her zaman içerisinde bir doyumsuzluk, bir his, hissedememe durumu başlayacak. İstersen dünyaya sahip ol, o içindeki boşluğu dolduramayacaksın. Çünkü kendine yabancı kalmışsın. Çünkü kendinle iletişim kurma, kuramamışsın. Kendine yabancı kalmak. Kendinle olan iletişimini koparmışsın. Kendine zaman ayırmamışsın. Hep insanlar için yaşamışsın ve onlara bağımlı hale gelmişsin. Lütfen erdemler kazanalım. Daha şefkatli, daha hoşgörülü, daha cömert, daha iyi, bakın daha güzel ahlaklı. Belki cömertsin, daha da cömert. Belki sabırlısın, daha da sabırlı. Yaşa ve yaşattır. Hisset ve hissettir. O zaman dünya senin için gerçekten bolluk, bereket, muhteşem ve ihtişamlı olmaya başlayacaktır. Buna sen bile hayret edeceksin. Kendi dünyanı zenginleştirmek budur zaten. Bir insana kıyamet koptuğu zaman, kıyametin kopması, kıyametin yaklaşması önemli değil ki. Sen öldüğün zaman zaten kıyametin kopmuş demektir. O yüzden kıyametimiz kopmadan ne yapacağız? Bu erdemleri kazanmaya çalışacağız. O zaman ne hale geleceğiz biliyor musunuz? Yaşarken bile artık ölümden bile korkmayacaksınız. Onun sadece bir boyut değiştirdiği, boyut değiştirme olduğunu anlayacaksınız. Bu, o, o yüzden arkadaşlar videomu sonlandıracağım. Diyorum ki katkı olsun, mucizeler aksın. Bakalım bugünün hediyeleri nelerdir diyeceğiz, soruyoruz tekrar. Bugünün bana evrenin göndereceği, benim erdem, erdemlerimi geliştirmem için, erdem, daha çok erdemlerimi katkıda olabilmesi için, bunları görebilmem için ve hayatımda yaşayabilmem için neler mümkün diye soruyoruz. Ve mucizeler yaşamaya ve yaşatmaya devam ediyoruz.